Değerli Nesine nokta com üyeleri, herkese merhaba. Cuma günkü bültenle karşınızdayız. Sizler için dört tane maç belirledim. Trabzonspor Konya mücadelesiyle başlayalım. yüz iki karşılaşmanın kodu. Konyaspor sezon başından beri beklenen futbolunu bir türlü ortaya koyamıyordu. Ta ki Mersin İdman Yurdu maçına kadar geçtiğimiz hafta iki sıfırlık bir galibiyet elde etti Konyaspor. Bu anlamda moral kazandığını söyleyebiliriz. Trabzonspor'da hem Galatasaray iyi oynadığı Galatasaray maçındaki yenilgisi, ardından Osmanlıspor önündeki yenilgisiyle birlikte aslında kredisini tüketti. Bu karşılaşmada ben Trabzonspor'un aynı hatayı üçüncü kez tekrarlayacağını düşünmüyorum ve Trabzonspor'u galibiyete yakın görüyorum. bir otuz beşlik bir galibiyet oranı var Trabzonspor adına. yüz üç kodlu Lille Montpellier mücadelesi, Fransa birinci Ligi'nden bu karşılaşma. Lille sezon başından beri oynadığı tüm karşılaşmalar iki buçuk altı şeklinde sona erdi. Genellikle aslında gole yatkın bir takım değil geçtiğimiz sezona oranla. Ama burada Montpellier, Montpellier'in rakibini biraz daha oynatan, daha agresif bir takım olduğunu, savunmasında da bu anlamda açıklar verdiğini unutmamak lazım. Lille de bence bu karşılaşmada doksan dakika içinde gol ya da goller bulabilir. Montpellier'in de skora katkı sağlayacağını düşünüyorum. <clears throat> Burada iki buçuk üstün oranı bir doksan beş, oldukça iyi bir oran. Bence çok riskli bir tercih olmaz iki buçuk üstü oranı. Geçelim yüz dört kodlu Darmstadt Mainz mücadelesine. Aslında bahis için <clears throat> son derece riskli bir karşılaşma diyebiliriz. İki takım da son derece dengesiz futbol oynuyor. Ama Darmstadt'ın kendi sahasında oynadığı maçların üst bitme olasılığı biraz daha yüksek. Mainz'ın da bu karşılaşmada ben skora katkı yapmasını bekliyorum. Ev sahibinin kendi sahasında oynadığı dört maçın üçü iki buçuk üstü şeklinde sona erdi. Bu da önemli bir istatistik. Ben bu karşılaşma için de yine iki buçuk üstünü öneriyorum. bir altmış beşlik oranıyla. Ve son karşılaşma yüz beş kodlu Celta Vigo Getafe mücadelesi. Celta bu sezonun sürpriz çıkışlarından birini gerçekleştirdi La Liga'da. Şu anda ligde dördüncü sırada bulunuyorlar. E, tabii ki bu çıkışları aslında suni e, diyebiliriz bu çıkışlarını. Çünkü sezon boyunca bu bölgede kalmak, işte üçüncü ya da dördüncü olmak onlar adına kolay olmayacaktır. Mutlaka puan kaybettikleri haftalar olacaktır diye düşünüyorum. Burada Celta Vigo'ya açılan bir otuzluk oran var. Bence riski karşılamıyor. Bence iki buçuk üstü tercihi bir ellilik oranında daha e, iyi bir alternatif. Bence bu karşılaşma iki buçuk üstüne gider. iki buçuk üstüne oranı tekrar edeyim bir elli. Evet, bugün sizler için dört karşılaşma belirledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.